Değerli izleyenler, Egrisi Dogrusu özel programına hoş geldiniz. Konuğumuz Profesör Ekmeleddin İhsanoğlu, İslam Konferansı Örgütü'nün ilk Türk ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı başkanı. Kendisine hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Kendisi Senegal'de yapılan İslam Konferansı zirvesinden, İslam Konferansı Örgütü zirvesinden yeni döndü. Dönmüşken bu fırsatı kaçırmayalım, kendisine bir mülakat yapalım dedim. Efendim, İslam Konferansı örgütünün önemi nedir?
Efendim tabii bu teşkilat iki yönden önemli. Birincisi tarihi bir süreç. İkincisi bu ülkelerin ihtiyacı olan dayanışma. Tarihi süreç bakımından İslam dünyası Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar, yani Osmanlı'yı bir düşünecek olursanız hemen hemen birkaç ülke hariç, Fas gibi, İran gibi, Afganistan gibi, Orta Asya'da bir ki Türk devleti gibi falan. Onun dışındaki bütün İslam dünyası bir çatı altında, bir şemsiye altında yaşamıştır tarih boyunca. E tabi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya değişti, küçük devletler değişik sebeplerden kuruldu vesaire. Burada bir, hep bir araya, yani aynı e, sosyolojik realiteye, tarihi realiteye mensup ülkeler, insanlar, toplumlar bir arada olma arzusunu izhar ettiler. Ve bu bin dokuz yüz otuzlarda, kırklarda, ellilerde, altmışlarda buna matuf çalışmalar oldu, başarısız oldu. Fakat altmışlı yıllarda e, Arap milliyetçiliği akımının e, altmış yedi savaşının e, büyük hezimetiyle o, o, evet, o şey hezimete uğraşması, bu güç, bu trend güçlendi.
İsrail karşısında Arapların hezimetiyle, evet. Bu ihtiyaç doğdu.
Bunun başında, bu akımın başında Suudi Kralı Faysal vardı rahmetli. O zaman Türkiye'yi, İran'ı falan ziyaret etmek suretiyle e, Afrika'daki bazı ülke, Gine'yi falan ziyaret etmek suretiyle böyle bir çatı altına.
Efendim, bugünkü etkinliği nedir? Bugünkü önemi nedir?
Bugünkü önemi fevkalade mühimdir ve ona ben temas etmek istiyorum. Bugün Birleşmiş Milletler'den sonra ikinci büyük teşkilat. elli yedi ülke tam evet. üyedir. Beş ülke gözlemci statüsünde ve son gözlemci statüsüne giren ülke Rusya Federasyonu. Ve bugün Amerika Birleşik Devletleri bir özel temsilci tayin etme ihtiyacını duyuyor. Bu teşkilatla iyi münasebet kurmak ve işlerini yürütmek için.
Evet.
Ve bugün, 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 bugün birçok ülke, büyük ülkeler ya gözlemci statüsüne girmek istiyor veyahut bir özel ilişki kurmak hedefi ve Rusya gibi başka ülkeler gibi Afrika'da, Asya'da birçok ülke e, ve bugün Cidde'de, Riyad'daki büyük elçiler e, teşkilatımızla çok daha yakından ilgileniyorlar ve
Türkiye'ye faydası ne oluyor? Birkaç kalem halinde. Rusya gibi mesela. Rusya gözlemci statüsüne girdi. Türkiye'ye faydası birkaç örnek, ayrıntı değil de
şimdi Türkiye'ye faydası bence çok önemlidir. Çünkü Türkiye İslam dünyasında tarihi bir yeri olan bir ülke. Ee, ayrıca Türkiye altmışlı yıllarda Demirel hükümeti zamanında, İhsan Sabri zamanında, Çağlayangil rahmetlinin Dışişleri Bakanlığı zamanında dış politikadaki özellikle o işte Johnson mektubu vesaire, e, Kıbrıs davasında e, Batı dünyasından beklenen desteği görmeyince
bugün Kıbrıs'a destek veriyor mu İslam Konferansı Örgütü?
e, bu, bu şeye yöneldi. Ve bugün en önemli destek buradaki. Onu müsaadenizle tam, birinci sorunuzu tamamlayayım, ona geri döneyim.
Özet rica edeyim, evet.
Şimdi Türkiye'de iki tane uluslararası bir kurum var. İRSİKA, biliyorsunuz yirmi beş yıldır başında bulundum.
Evet.
Bir de Ankara'da İstatistik Araştırma Merkezi. Türkiye seksen beşten bu yana, seksen dörtten bu yana İSADAK. Bu bütün İslam ülkeleri arasındaki ticari ve ekonomik işbirliği yürüten bir mekanizma. Cumhurbaşkanımızın başkanlığında ta e, rahmetli Turgut Bey'in zamanında günümüze devam ediyor. Bu çok önemli bir şeydir ve Türkiye'de e, bütün bu İslam ülkelerindeki ticari ve iktisadi faaliyetleri organize yıllık bir toplantı, bakanlar toplantısı yapılıyor ve burada e, çok önemli bir rol var. Kıbrıs'a dönelim. Kıbrıs e, yetmişli yıllardan itibaren e, Kıbrıs Türk cemaati orada bir gözlemci statüsünü elde etmiştir. Ve başka bir yerde bu statüye sahip değildir. Ayrıca ben göreve geldikten sonra daha önce alınmış kararları, çünkü önemli kararlar var, alınıyordu fakat uygulanma imkanı bulunuyor. Ben bu kararların uygulamasına yöneldim ve bugün Kıbrıs'la İslam dünyasında e, ticari, kültürel, e, ekonomik münasebetler gelişmektedir. E, turizm faaliyetlerine yönelik bir e, takım faaliyetler başlıyor. Ben resmi ziyaret yaptım ve işte geçen hafta zirvede Sayın Talat katıldı. Zirvede konuşma yaptı ve orada e, bizim davetimiz olarak gelen Ban Ki-moon'la da bir görüşmesi sağlandı.
Bu çok önemli, evet. Ban Ki-moon Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri.
Genel Sekreteri, bu çok önemli şey ve orada biz e, Birleşmiş Milletler'in Kıbrıs'la ilgili yapacağı faaliyetleri destek verdik. Onlar bize destek veriyorlar. Yani Kıbrıs meselesinde çok önemli bir katkısı var.
Evet, evet. Efendim, e, önce Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'nun biyografisini izleyelim, ondan sonra sohbetimize devam edeceğiz.
bin dokuz yüz kırk üçte Kahire'de doğan Ekmeleddin İhsanoğlu, Mısır Ayn Şems Üniversitesi Fen Fakültesinden mezun olduktan sonra El Ezher Üniversitesi'nde akademik hayata başladı. Kahire Milli Kütüphanesi'nde ve Ayn Şems Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde Osmanlı kültürü ve edebiyatı ile ilgili araştırma ve eğitim çalışmaları yaptı. Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi'nde doktorasını tamamladı. İngiltere'de Exeter Üniversitesi'nde doktora sonrası çalışmalar yaptı. Bilim tarihi, Türk kültürü, İslam ve Batı dünyası arasındaki ilişkilerle Türk-Arap ilişkileri hakkında değişik dillerde çok sayıda kitap, makale ve tebliğ bulunan İhsanoğlu bin dokuz yüz seksen dörtte profesör oldu. İslam Tarih, Sanat ve Kültür Araştırma Merkezi'nin genel direktörlüğünün yanı sıra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Bilim Tarihi Bölümüyle Türk Bilim Tarihi Kurumu'nun başkanlığını yaptı. UNESCO ve Harvard Üniversitesi'nde çeşitli görevler aldı. Ulusal ve uluslararası birçok bilim kurumunun üyesi olan İhsanoğlu, bilim ve eğitim tarihine katkı ve hizmetlerinden dolayı birçok ödül aldı. Türkiye Devlet Üstün Hizmet Madalyası, Ürdün birinci Derece İstiklal Madalyası, İslam Konferansı Örgütü Şeref ve Liyakat Sertifikası'yla Mısır Cumhuriyeti Liyakat Nişanı ile ödüllendirilen İhsanoğlu, iki bin dört yılından bu yana İslam Konferansı Örgütü Genel Sekreterliğini yürütüyor.
Sayın İhsanoğlu, son e, İslam Konferansı Örgütü Zirvesi Senegal'de yapıldı. Siz de oradan geldiniz. O zirvede en önemli e, başlıklar nelerdi?
Efendim en önemli başlıklar şunlardı. Birincisi kırk yıldır, gelecek sene teşkilatın kırkıncı yılını kutlayacağız. kırk yıldır bir doğru dürüst bir şartı yoktu. Bir anayasası yoktu. bin dokuz yüz yetmiş ikide yapılmış çok küçük bir şey var, yetersizdi ve çok farklı bir dünyanın şartlar içerisinde yazılmış bir metindi. iki bin sekiz senesinde teşkilat, yetmiş iki senesinde kırk sene önceki teşkilat değil, dünya çok farklı bir dünyada yaşıyoruz ve İslam dünyasının ihtiyaçları çok farklıdır. Burada bu şartta ilk defa demokrasiden bahsediliyor, İnsan haklarından bahsediliyor, bilim ve teknolojiden bahsediliyor.
İslam Konferans, pardon e, hocam şu önemli. İslam Konferansı Örgütü'nün şartnamesi ya da ana tüzüğü yeni hazırlandı ve ilk defa demokrasi oraya girdi.
Tabii çok konu ilk defa. Mesela bilim, teknoloji, araştırma, insan hakları, kadının mesela kadın meselesi, çocuk, aile ve e, ekonomik gelişme, sosyal gelişme.
Kadın,
Ve bu gelişmeleri
bu kadın meselesine itiraz eden ülkeler oldu mu? Öyle yazmayalım da şöyle yazalım diyen ülkeler oldu mu?
tabii bir yani elli yedi ülkenin müşterek anayasasını teşkil edecek metni hazırlamak kolay bir iş değildir. Biz bunu e, ben göreve geldiğim gün Ne kadar İslam Konferansı Teşkilatı hiçbir seviyesinde, bir ortamında şartın değişmesi, anayasanın değişmesinden bahis konusu, bahis konusu edilmemiştir. Ve bir nevi bir tabuydu. Ben gelir gelmez bu tabuyu yıkma imkanı buldum ve bu değişmenin yapılması gerektiğini söyledim ve e, derece derece bunu kabul ettirdim.
Evet.
Zirve, olağanüstü Aralık zirvesi iki bin beş Mekke'de yapılan zirve ki orada on yıllık bir aksiyon programını sunduk ve oy birliğiyle kabul edildi. Orada bunu koyduk. Arkasından İslam dünyasının akil insanlarından yüksek seviyeli bir heyet. Bunların içerisinde Sayın Demirel vardı.
Ha, onu ben soracaktım.